Selam sevgili dostlar, MOD KOD'la kodlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süredir video çekemiyorum arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son dersimizde aktivasyon koduyla onayı yapmıştık maillerimizde. Şimdi ise login işlemini yapacağız arkadaşlar. Başlayalım hemen. Dreamweaver'ımızı açalım. En son bir aktivasyon kodumuza tekrardan bakalım. Foodmod aktivasyon. Evet, aktivasyon kodu. Sitemize tekrardan giriş yapalım. XAMPP'ı çalıştıralım ilk önce. XAMPP. Start start. Şöyle localhost foodmod diyelim. Evet, burada bir tane mutfak seçmişiz. Login sayfası yapacaktık. Aktivasyon sayfası. Evet. Bir üye olalım arkadaşlar. Şuradan tekrardan bir bakalım. Localhost phpMyAdmin'e de girelim. Veri tabanımıza da bakalım. Yemekler veri tabanıydı. TBL kullanıcı. Evet. Şu kullanıcıyı bir daha silelim. Bakalım mail aktivasyonumuz çalışacak mı? Evet, şunu tekrardan siliyorum. Yeniden kayıt ol diyelim şuraya. Slash üye ol.php Ad Mehmet Ozan olsun. E-posta şu şifre 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tekrardan 5 6 7 8 9 5 7 7 8 4. Kayıt ol diyelim. Evet, bakın arkadaşlar, kayıt başarılı. Devam ediyoruz buradan. Bakalım veri tabanına kayıt geldi mi? Kayıt geldi. Aktivasyon kodu geldi mi? Bakalım. Aktivasyon kodu da geldi. Hemen Outlook hesabımıza geçelim. Bir test edelim bakalım mail geldi mi? Gelen kutusu. Evet. Mail de gelmiş. Şuradan bir, pardon, bu ne ya? Şöyle linke gidelim.
Evet, e-posta adresimizi yazalım. Gönder diyelim. Üyelik başarılı bir şekilde gerçekleşti. Bakalım durumumuz ne oldu burada? Evet, bakın durum 1 oldu. Aktivasyon kodu gitti. Evet, bunlar normal çalışıyor arkadaşlar. Şimdi biz burada aktivasyon kodunda bu formu login için de kullanabiliriz. Kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Bunu login.php yapalım. Dosyadan farklı kaydet diyorum. Save as. Login. Login.php aktivasyonu silelim şuradan. Session'ımız var burada. Session kalsın. Evet, session kalsın. Ayar sorgumuz da kalsın. Logomuzu da çekiyoruz. Şurada şu PHP kodlarımızı silelim şuradan arkadaşlar. Gelelim şuraya. Şu value kısmına gerek yok. Şuraya gelelim. Placeholder yapalım. Buraya e-posta adresiniz diyelim. Şuraya da veri tabanından name kısmını alalım. Kullanıcı e-posta. Evet, kaydedelim şöyle. Text olacak. Burası da type password olacak. Type password. Kullanıcı e-posta değil, kullanıcı şifre. Alalım şöyle. Kullanıcı şifre. Buraya da şifrenizi girin diyelim. Şifrenizi giriniz. Evet. Bir bakalım buraya da giriş yapın diyelim. Gönder değil. Giriş yap. Buna bir name vermemiz lazım arkadaşlar. Name'e de ne diyelim? Ne diyelim? Ne diyelim? Name'e giriş yap diyelim ya. Giriş yap. Evet. Bakalım login.php'miz nasıl oldu?
Login nokta. Evet, güzel. Şu ikonu da değiştiririz birazdan. Şu işlemleri yapalım arkadaşlar ilk önce. Login.php. Evet, şimdi işlem nokta, şurada session'ımız var mıydı? Tekrardan bakalım, bir yanlışlık olmasın. Header login sayfası bu. Bir de bunu bakalım, e-posta form select yıldız form tbl kullanıcı where kullanıcı e-posta e-postaya göre alıyorum. Session'ımızı buna göre başlatıyoruz. Row count ile döndürüyoruz. Tamam. Şu kodumuzu şuradan kopyalıyorum. Böyle header'a geliyorum arkadaşlar. Çünkü burada sürekli çekeceğiz. Bir session işlemi yapacağız burada. Buraya yapıştırdım. Daha sonra open diyelim. İşlem.php'mize gelelim. Nerede bu? İşlem.php. Hop, bunu yapmışız. Bunu niye burada? Bunu buradan silelim. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Giriş yap kısmımızı kodlamaya. Bu işlem. Aa, yanlış şeyi açmışız ya. Pardon arkadaşlar. Şunu kapatalım. Dosyadan aç diyelim. Yanlış işlem sayfasını açtık. Fodmod işlem.php. Evet. Geliyoruz buraya, if isset. Isset ile dolar işareti alt tire post. Neyi alacağız burada arkadaşlar? Şuradaki giriş yap name'ini. Evet, formdaki giriş yap name'ini alıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz ve süslü parantezlerimizi açıyoruz. İlk önce gelen verileri alalım arkadaşlar. Dolar işareti kullanıcı e-posta eşittir. Hangi fonksiyonla alalım? Html şunlarla karakterli güvenliğimizi sağlayalım. Dolar işareti alt post kullanıcı e-posta noktalı virgül. Bir de şifremizi alacağız arkadaşlar. Kullanıcı şifre. Kullanıcı şifreyi direkt MD5'te alacağız arkadaşlar. Şuradan şurayı bir alalım.
MD5'li bir şekilde alalım. Kullanıcı şifre eşittir MD5 fonksiyonu ile dolar işareti alt post edip neyi alıyoruz? Tekrardan kullanıcı şifreyi. Ve böylece formdan gelen verileri alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sorgu yazacağız buraya. Dolar işareti üye sorgu diyelim. Ve bir SQL sorgusu oluşturalım. Dolar işareti db prepare. Ne alıyoruz? Select yıldız from tbl kullanıcılar mıydı tablomuzun ismi? Evet, tbl kullanıcı, tbl kullanıcı where nereden? Kullanıcı e-posta eşittir 2 nokta e-posta. Evet. Daha sonra neyi alacağız arkadaşlar? Buraya değil, pardon. Şurayı sil ya. Ne oldu ya? Şöyle parantezimizi kapatalım. Şuraya end diyelim. Buradan şifremizi de alacağız. Kullanıcı şifre yine eşittir 2 nokta işte şifre diyelim. Bir de neyi alalım? Yetkili durumu da alalım mı? Alalım ya. Yetkili durumu da alalım burada. End. Yetki miydi o? Yetki. Hemen alalım şöyle. Kullanıcı yetki. Neydi lan? Eşittir 2 nokta yetki. End. Kullanıcı durum. Kullanıcı durum eşittir 2 nokta durum. Noktalı virgülümüzü koyalım şöyle. Daha sonra bu sorguyu execute ile bir diziye alalım arkadaşlar. Dolar işareti üye sorgu execute Array ile bir diziyi alıyorum. Ve bu dizinin içine doğru mu yaptım? Kaç parantez açtım burada? Array'in dizisi yanlış yaptık. Niye böyle oldu? Execute array fonksiyonu açtım. Bir tane daha parantez, noktalı virgül, şimdi oldu. Şimdi geliyorum buraya. Şuradaki değerlerimize gelen değişkenlerimizi alacağız. E-posta dolar işareti kullanıcı e-posta virgül tek tırnaklar şifre eşittir dolar işareti kullanıcı ve şifre virgül yetki. Burada yetkisi arkadaşlar 1 olanı alacağız. Yetkisi 0 olan zaten admin olacak. Buraya 1 diyorum. Şurada veri tabanında göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada yetki 1. Yetkisi 1 olan kişi sayfada kendi paneline girebilecek. Kendi profilini düzenleyebilecek. Kendisi yemek tarifi ekleyebilecek. Ya bu tür işlemleri yapabilecek. Yetkisi 0 olan da admin. Yaptığı bütün sitenin yönetimini kendi yapacak burada. Admin yapacak orada. O yüzden yetkisi 1 virgül bir de durumu 1 olanı alacağım burada. Durum 1. Şunları, şu boşlukları alalım. Evet. Şimdi gelelim bunu bir dolar işareti saydır diye bir değişkene alıyorum. Ve bunu dolar işareti üye sorguya eşitliyorum. Bunu ve row count ile döndürüyorum. Saydırıyorum daha doğrusu. Row count noktalı virgül. Ve if, nerede hata var burada? Hatamız mı var? Yok, tamam. If diyorum. Diyorum ki dolar işareti saydır eşit eşit 1 ise süslü parantezlerimi açıyorum arkadaşlar. Dolar işareti sonuç diye bir değişken oluşturuyorum. Bunu da üye sorguya eşitliyorum. Ve bunu da fetch all ile Verileri çekeceğim buradan. Burada session'da kullanıcı e-postası, kullanıcı adını falan hepsini çekebiliriz arkadaşlar. Ben şimdilik dolar işareti alt session ile kullanıcı e-postayı eşittir dolar işareti kullanıcı e-postayla alacağım. Ve dolar işareti yine alt session şifreyi de kullanıcı adını alalım buradan. Birazdan kullanıcı adını çekeceğiz arkadaşlar. User kullanıcı name diyelim ya da şuraya da başına user diyelim. User, pardon, user kullanıcı adı mıydı, neydi? Kullanıcı adı. Evet. User kullanıcı adı diyelim böyle. Ve buna da dolar işareti yine e-postaya eşitleyelim. Ve daha sonra sayfamızı yönlendirelim. Header ile çift tırnak içinde location location 2 nokta index.php soru işareti durum eşit giriş yapıldı desin. Ve else yine header fonksiyonu ile bize bir şuraya noktalı virgülümüzü koyalım. Header fonksiyonuyla bize bir hata versin. Evet. Herhangi eksik bir şey yok. Eksik bir şey olursa da dönüp bakarız arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. Sayfaya giriş yapılıp yapılmadığını nasıl kontrol edeceğiz? İlk önce bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Şöyle hepsini kaydedelim. Login'de session fonksiyonumuz var mıydı? Var. Şöyle bir bakalım. Form metot işlem.php'ye göndereceğiz bunu. Evet. Şimdi deneyelim tekrardan. Sayfayı F5'te yenileyelim. Ctrl F5'te. Ne vardı burada? Şu arkadaşımızı alalım.
Şifremiz 1 2 3 4 5 6 7 8. Kapatmışız burayı, pardon. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Giriş yap diyorum. Fetch all. Burada bende hata verdi. Online 22. İşlem online 22. Hemen gelelim bakalım. 22'de yanlış yazmışız arkadaşlar. Evet. H'yi koymamışız. Yenileyelim. Geri gidelim. Sayfayı yenileyelim. Giriş yap. Giriş yapıldı diyor. Şimdi bakalım kullanıcının ismini falan çekebilecek miyiz burada? Bunu da nerede çekelim? Şu üst menüde çekelim mi? Çekelim. Şuraya bir tane daha li koyarız. Header'a geliyorum. Bakalım sona. İşte buraya tam. Diyelim ki arkadaş sen login olduysan şunu bir daha kopyalayacağım. Şöyle yapalım ya da if diyelim. Şuraya şunun altına PHP taglarımı açıyorum ve diyorum ki buraya arkadaşlar, burada da kapatalım. If isset, ne isset olacak? Boş değer geliyorsa dolar işareti session, ama hangi session? User kullanıcı e-posta. Şuradaki. Şunu alıyorum arkadaşlar. Eğer bu oturum yapmışsa bana diyecek ki burada süslü parantezimi açıyorum. Şurada kapatıyorum şunu. Şurada çekeceğim. Açıksa şuradaki li'yi alıyorum. Ctrl C diyorum. Ctrl V diyorum. Buraya bana ne yapsın biliyor musunuz arkadaşlar? İsmi yazsın. PHP. Niye burada PHP ya? Şunu şurada çekiyorum. Pardon arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şuraya geliyorum, diyorum ki PHP ile bana burada dolar işareti üye çek. Tek tırnak içinde. Şuraya echo demeyi unutmayalım. Burada ne oldu? Ne saçma bir şey çıktı burada. Tek tırnak. Ne diyeceğiz? Kullanıcı adıydı değil mi? Evet. Şuradan alalım ya. Bana kullanıcı adı lazım.
Şuraya kullanıcı adını çeksin bana. Burada yine parantez açıp süslü PHP. Hop, şurada kapatmadık. Bugün bana ne oluyor ya? Şurada da PHP'yi açıp süslüyü kapatırsak ve buraya bir else dersek, süslüyü tekrar açıp şurada silelim ve şunu alalım. Bana desin ki burada giriş yapmamışsa eğer, burada giriş yap butonu olsun şimdilik. Giriş yap. Bunun yanında da bir tane şey olsun. Çıkış olsun. Onu da anlayalım. Ya da çıkışı daha sonra yaparız. İlk önce bunları görelim arkadaşlar. Şurada PHP'yi kapatalım. Yani süslü parantezimize. Deneyelim arkadaşlar. Gelelim şuraya. Sayfamızı yenileyelim. Giriş yapıldı diyor. Çekmedi. Neden çekmedi? Ctrl F5. Neden? If isset e-posta süslümü açtım. Dedim ki bana burada üye çek. Kullanıcı adı. Evet. Yoksa giriş yap. Else else. Bunun burada çalışması lazım ya. If isset dolar session o yüzden kullanıcı çek. Şu geçmişi bir silsek mi burada? Şurayı bir siliyorum. Bakalım ne olacak. Yine gelmedi. Allah Allah. Giriş yapıldı ama session'ı açmıyor. Session'ı niye açmıyor? Bir yerde hata mı yaptık? Hemen bakalım. Şurada TBL kullanıcı, e-posta, if isset, e-posta çek, raw count, üye çek, üye sorgu, üye sor. Doğru. Hatamız nerede? Şunu bir sileyim şuradan.
Şu login header'da bu var. Login de var mı? Login de doğru. Station OB start. Tamam. Allah Allah. Onun çalışması lazım ya. Şu videoyu şimdilik durduruyorum arkadaşlar. Bir hatamızı bulalım, sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sorunu buldum. Yanlış header sayfasını açtığım için orada çalışmıyordu. Geliyoruz arkadaşlar buradan şu login'de aldığımız şu if'i kopyalıyorum arkadaşlar. Header'ımıza yapıştırıyorum tekrardan. Şurayı da önce kopyala yapıştır aynı şekilde yaptık. Sayfamıza geliyoruz. Yeniliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ismimiz geldi. Şimdi buraya bir çıkış sayfası yapsak mı şimdi? Daha sonra mı yapsak? Başka bir giriş yapalım, bakalım ne yazacak. O yüzden geçmişi bir siliyorum. Tara ve temizle diyorum tüm verileri. Tüm çerezleri de sildik. Evet. Şimdi gelelim sayfamızı tekrar yenileyelim. Bakın giriş yap geldi burada. Ben buradan login'e giriş yapıyorum. .php. Başka bir hesapla gireceğiz. Şu hesapla girelim. Bunun da şifresine yine 1'den 6'ya kadar. 3, 4, 5, 6. Giriş yap diyoruz. Evet, bakın Fehmi Kaya. Evet arkadaşlar, login işlemimizi de başarılı bir şekilde yaptık. Biraz eksiklerimiz var gibi ama hepsini düzelteceğiz arkadaşlar. Mesela burada boş değer girmeyin. Şifre boş, böyle bir uyarı mesajlarını da alacağız. Çıkış sayfasını da yapacağız ve daha sonra profil falan onların hepsini yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.